Şimdi benim dersim kanalından aldığım bir soru. Durgun bir e, havada yatay yolda yakıtı tükenen drone aracının sürücüsü olduğu yerden aracın freni boşa alıp direksiyondan aracı elleriyle ileri yönde hareket ettirmek istiyormuş. Bu olay biraz ötede izleyen Mine Kerem e, fikir alışverişi yapmışlar. Mine diyor ki araç hareket etmez çünkü aracı etkileyen e, kuvvet ile sürücü etkileyen kuvvet eşit ve zıt yöndedir. Bundan dolayı aracı etkileyen net kuvvet sıfırdır diyor. Şimdi net kuvvet sıfır mıdır acaba? Şimdi bu direksiyona bir etki yapıyor. Direksiyonu buna bir tepki olarak e, tepki gösteriyor. Şimdi etki tepki çifti aynı cisim üzerine etki etmez. <laughs> Birisi buradaki etki direksiyon üzerinedir. Tepki de çocuğun koltuğa yaptığı tepkidir. Bu yüzden aynı e, cisim üzerinde olmadığı için bunların net kuvvetini sıfırdır diyemeyiz. Aslında etki tepki çiftlerinin hepsi için bunu söyleyebiliriz. Etki tepki çiftinin net kuvveti sıfır değildir. Neden? Çünkü aynı cisim üzerine etki etmiyorlar. Mesela diyelim ben mesela duvara tep- etki uyguluyorum. Duvar da bana tepki uyguluyor. Ama duvar benim elime etki ediyor. Ben ise duvara. Yani bunların bileşkesi anlamaz. Tamam. O yüzden net kuvvet sıfır değildir. Araç hareket eder. Zaten saçmalık. <laughs> Yani kim eliyle e, içeriden böyle hareket ettirip de aracı böyle götürmüş. Biraz saçma olmuş bu zaten. O zaman herkes yakıt almasın. Elleriyle direksiyona iteliye iteliye herkes e, seyahat etsin, öyle olur mu? Hareket, araç hareket etmez. Ne diyor onu da okuyalım, ayıp olmasın. Bu kadar fikir tartışmış. Çünkü etki kuvveti araca uygulanırken tepki kuvveti sürücüye uygulanır. Ha, tamam, bak burası doğru. Etki kuvveti araca uygulanır, tepki kuvveti sürücüye uygulanır. E, böylece araca net bir kuvvet e, işte etki etmiyor burada. Araç hareket etmez. Evet. Çünkü bu sürücü e, aracı elleriyle ileri, ileri yönde iterken vücudu da aracı geri yönde it, şiddetli e, kuvvetle iter. Aracı etki eden net kuvvet sıfırdır. Evet. Aracı etki eden, bak, aracı etki eden net kuvvet sıfırdır. E, bu yüzden doğru. Yani yalnız bir gün.